Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü size anlatacağım video nazar boncuklu çanta ya da göz çanta, clutch çantası. Ben ilk bölümünü işledim. Henüz daha ütülemedim. Size dedim ki hemen dedim ben dedim kızlara dedim tarifini vereyim dedim. Yapmışken onlarla birlikte yapalım dedim. Gerçekten çok güzel olacağını düşünüyorum. Boyutu, ebatı, rengi, her şey size kalmış bir şey. Ben sadece sayılarını vereceğim. Çok uzatmadan direkt başlıyorum. Mavi, beyaz, siyah. Burası koyu kahverengi daha doğrusu ve açık kahverengi diye devam ediyor benim çantam. Benim için bu büyüklük bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Bir sıra daha örebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Hemen yapım aşamasına geçelim. Evet, ilk ben mavi ipten başlamak istiyorum. Mavi KAĞIT ip, iplerim KAĞIT ip. Hemen tığ numaramı da göstereyim. Şöyle gözüküyor mu? Sarıdan dolayı tam gözükmüyor ama söyleyeyim size, 3 numara tığ kullandım. Sihirli halkayla yapımına başlıyorum. Elime küçük bir sihirli halka yapıyorum. Burayı kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bu sihirli halkanın içine 14 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde 14 tane bu sihirli halkanın için ikili trabzan yapalım ve tekrar gelelim. Evet, 14 tane ikili trabzanımı ördüm, geldim. Hemen şu karşıdaki ilk noktayı görüyorsunuz. Buradan kapatmamızı yapıyorum. Ve ipimi burada keseceğim. Üst sıraya geçeceğim çünkü siyah renk, pardon beyaz renge geçeceğim. Şöyle göstereyim. Ve bunu da şöyle çıkartalım. Arkaya alalım ki bize sıkıntı yaratmasın. Bunu da şu arkadaki parçayla da bağlayabilirsiniz. Zaten içinde kalacağı için bir sorun teşkil etmeyecektir.
Evet, ikili trabzanlarımızı bitirdik. İkinci sırayı da yaptık. Pardon, ilk sırayı yaptık. İkinci sıraya geçtik. Şimdi bunu kapattık ya. Herhangi bir yerinden, bu yukarıda gördüğümüz bir yerinden başlıyorum ben. İpimi şu kadar bıraksam yeterli. Burada ben 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir kez daha batıyorum. Şu arkadaki ipi de içine alayım ki ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada 14 tane ikili trabzan yapmıştık ya. 7 tanesine ikili trabzan yapacağız ve ikişer kez batacağız. Şimdi bu zinciri bir kabul ediyorum. Bir kez de battım, 2. Şimdi yan tarafa geçiyorum. Buraya bir tane ikili trabzan örüyorum. Aynı yere bir kez daha ikili trabzan örüyorum. Bu da 2 oldu. Yan tarafa geçiyorum. 1, 2. Şimdi 3 tane ördüm ikili trabzanı. 7 tane örüp gelelim. Orta göz şeklini, şuradaki şekli oluşturacağız. Şuradakiler var ya, burayı bu orta çizgiyi oluşturacağız. 7 tane ördük. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane örüyoruz. 2 tane, yani burada toplam 14 tane batıyoruz ikili trabzan. 2 tane zincir çekiyoruz. Devam bir şekilde hepsine ikili trabzan yaparak ve çift batarak sıra sonuna kadar örmeye bu şekilde devam ediyoruz. Şuraya kadar örüp gelelim.